Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı M E B Yayınları sayfa elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz işleyeceğiz. Canlı yaşamı ve besin içerikleri metni, soruları ve cevapları. bir. Minerallerin bitki gelişimi açısından önemini değişik kaynaklardan araştıralım. Cevap: Toprakların içerisinde yer alan mineraller içerisinde sahip oldukları düzenleyici yapı sayesinde bitkilerin gelişimini olumlu yönde etkilemektedir. Mineraller canlıların yapısında düzenleyici ve yapı görevi gördükleri için bütün canlılar tarafından sürekli olarak ihtiyaç duyulmaktadır. Bitkilerin gelişimi, büyümesi ve meyve vermesi açısından mineraller hayati önemde olduğunu ifade edebiliriz. iki. Araştırma sonucu elde ettiğimiz bilgilere dayanarak mineralleri ortamda büyüyen bitkiler daha iyi gelişir şeklinde bir varsayımda bulunalım. Cevap: Evet, bulunabiliriz. dört. Yapmış olduğunuz deneyin raporunu yazalım. Cevap: Yukarıdaki yer alan bilgileri bir çıktı olarak çıkarınız. beş. Arkadaşlarımıza, öğretmenimize ve ailemize çalışmamızın sonucunu sunalım. Cevap: Yukarıda yer alan bilgileri ilk olarak ailenize, sonra ise öğretmeniniz ve arkadaşınıza sunum yapınız. bir. Hangi kapta yetişen mercimekler daha çok gelişti? Cevap: Pamuklu olan kapta mercimekler daha çok gelişti. Soru: Araçların hareket etmesi için neye ihtiyaçları vardır? Cevap: Araçların hareket etmesi için benzin gibi yakıtlara ihtiyaçları vardır. Soru: Çocuklar enerjilerini hangi besin içeriklerinden sağlıyor olabilir? Cevap: Makarna, salata, meyve suyu, sebze yemekleri gibi besin içeriklerinden sağlıyor olabilir. Soru: Proteinler fazla tüketilmesinin zararlarını gruplarla ayırarak tartışalım. Cevap: Maddeler halinde proteinlerinin fazla tüketilmesinin zararları şunlardır. bir. Aşırı bir şekilde kilo almamıza neden olur. iki. Vücut içerisinde yağlanmaya neden olur. üç. Böbreklerde taş oluşumu meydana gelir. dört. Böbrekler gereğinden fazla çalışır. beş. Fazla çalışan böbreklerde yıpranma meydana gelir. altı. Eklemlerde gut hastalığı olur. yedi. Kalp ve damar hastalıkları meydana gelir. sekiz. Kemik erimesi meydana gelir.
Soru: Oyun oynarken ya da koşarken hiç düşüp yaralandınız mı? Cevap: Evet, düşüp yaralandığımız oldu. Soru: Anne ve babamıza ev işlerinde yardım ederken elinizi kestiniz mi? Cevap: Evet, bir kere elimi kestim. Soru: Bu küçük yaralar hiç iyileşmeseydi sizce ne olurdu? Cevap: Mikrop kapar ve hasta olurduk. Soru: Vücudumuzdaki yaraların onarılmasında görev yapan besinler nelerdir? Hiç düşündünüz mü? Cevap: Vücudumuzdaki yaraların onarılmasında görev yapan besinler genel olarak proteinler olarak ifade edilmektedir. Vücudumuzdaki yaraların onarılması görev yapan besinleri daha önce düşündüm. Proteinlerle örnekler: kırmızı et, beyaz et, baklagiller, süt, yumurta, yoğurt, kabak çekirdeği, peynir, yoğurt ve örnek olarak verilebilir. Soru: Hareket etmeniz için neye ihtiyacımız vardır? Cevap: Hareket etmemiz için bir kişi enerjiye ihtiyacı vardır. Canlılar hareket etme ve, ve birçok işlerini yerine getirmek için enerji elde etmek zorundadır. İnsanların enerji elde etmek için bes beslenmesi gerekir. Beslenerek hareket etmek, işlerimizi yerine getirme, spor yapma ve yüzmek gibi faaliyetler için enerji elde ederiz. Soru: Karbonhidratlar yeterince tüketmezsek sağlığımız açısından ne gibi olumsuz sonuçlar olabilir? Tartışalım. Cevap: Maddeler halinde karbonhidratlar yeterince tüketmezsek sağlığımız açısından olumsuz sonuçlar şunlardır. bir. Vücut içerisinde yer alan su miktarı azalır. iki. Vücudumuzda beynimizin enerjisi azalır. üç. Vücutta nan şekeri dengesiz bir hal alır. dört. Kalp hastalıklarına ve diyabet hastalık riski artar. beş. Günlük olarak ihtiyaç duyduğumuz enerji seviyemiz düşer. altı. Ruhsal olarak bozulmalar meydana gelir. yedi. Spor faaliyeti ve enerji gereken ağır işlerini yapmakta zorlanırız. bir. Hangi yiyecekler kağıda şeffaflaştırıcı nedenini açıklayalım. Cevap: Yağlı olan besinler kağıdı şeffaflaştırır. Yağ nesnenin yüzeyinde kalarak şeffaf bir hal almaktadır. Soru: Soluk alıp verdiğimizde, burnumuz aktığında, terlediğimizde, ağladığımızda su kaybettiğimizi biliyor musunuz? Cevap: Evet, biliyorum. Soru: Günlük su ihtiyacımızı nelerden karşılarız, tartışalım. Cevap: Günlük su ihtiyacımızı gelişen altyapısı sisteminde karşılarız. Bazı bölgelerde su Bazı bölgelerde bu hat sularından gelen su diğerleri kötü olduğundan dolayı insanlar arıtma cihazlarını veya hazır bir şekilde satılan suları tercih ettiğini söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.